Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Tabii ki de Beşiktaş Sporting Lizbon maçını değerlendireceğiz. Beşiktaş Sporting Lizbon, Lizbon, Sporting Lizbon Beşiktaş maçı işte. Değerlendireceğiz. Maç tepki videosu. Facecam'li gelmesini istiyorsanız on like atın. Videolara like atıp abone olmayı unutmayın. Lada anda abone olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Maçı izliyoruz.
Pedro Gonçalves.
Şerefsiz goller.
Gonçalves sıyrıldı. Gonçalves gidiyor.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Avantaja bıraktı. Paulinho şimdi tuttu.
Adamsın.
Orada
Serdar.
Tero arka direğe doğru orta.
Er Ersin.
Kaleci Ersin Korner. Yine çok tehlikeli geldi Sporting Lisbon.
Aslan parçası Ersin. Adamsın Ersin.
Kenan Karaman maçın yönünü değiştiriyor.
Aha. King is the God Karaman.
Necip Ghezzal hemen yanında. Ters kanada doğru gönderdi. Orada Josef hareketlendi.
Hadi.
Larin ceza alanı içi. Larin vurdu.
Ah.
Kaleciden dönüyor.
Ya Larin ya. Of ya. Kyle Larin.
Kaleci Adan. Antony Adan.
Hala sıfır sıfır skor tahmini yapmadım. Dakika yirmi skor tahmini. Sporting bir Beşiktaş üç.
Inacio. Inacio. Josef de Souza'dan Necip'e. Rachid Ghezzal savunmanın arkasına doğru.
Aha.
Şimdi hareketlenen Cyle Larin. Cyle Larin gol pozisyonu dışarıya.
Ay ya gerizekalı Larin bomboş kale ya.
Doğrusu kaleye değil. Top ceza alanı içinde. Penaltı noktasını gösteriyor.
Sporting penaltı kazanıyor.
Ceza alanı içinde Gonçalves, Pedro Gonçalves'le yapılan mücadelesinde Pedro Gonçalves yerde kaldı.
Hadi Ersin, hadi Ersin, hadi Ersin. Hadi Ersin.
Rus hakem penaltı noktasını gösterdi.
Ersin, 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 Ersin. İkinci yarı bildirimleri kapatacağım ama spoiler geliyor.
Sporting Lisbon Pedro Gonçalves'le penaltı vuruşunu kullanacak.
Ersin, Ersin, hadi Ersin. Hadi Ersin.
Ersin kalesinde çizgide.
Hadi Ersin.
Rus hakem
Pedro Gonçalves geliyor.
penaltı atacak oyuncunun dışındaki oyuncuları uyardı.
Pedro Gonçalves penaltı kazanıyor, kullanıyor Sporting Lizbon'da. Pedro Gonçalves.
İşaret geldi. Gonçalves vurdu, topu ağlara gönderiyor. Pedro Gonçalves'in golü.
Orası çocuk kolunu götünü soktu. Amına kodum çocuğu.
otuz birinci dakika.
Amına kodum çocuğu.
Sporting Lisbon bir sıfır öne geçiyor penaltıdan.
Sporting Lizbon bir Beşiktaş sıfır maalesef. Pedro Gonçalves penaltı.
Nunes, Matheus Nunes sokuluyor ceza alanına doğru. İkinci gol geldi yine Pedro Gonçalves'ten.
Gonçalves seni... Aha, aha, aha.
Ricardo Esgaio pası, Paulinho hareketlendi.
Aha.
Montero var karşısında. Paulinho.
Sporting dört sıfır önde top ağlarımızda.
Aa, gol yedi Beşiktaş. Gidi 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 gidi.
dört sıfır.
Gidi manyak.
Bu arada bir sarı kart Josef'e çıktı.
Ve arkadaşlar Josef de Souza ikinci sarıdan kırmızı yiyor.
Sarı kartı vardı. Vinagre. Sol çizgide Vinagre pasını verdi. Sarabia.
Bu arada arkadaşlar Sporting geliyor. Dakika doksan artı iki artı iki verilmişti zaten.
Karasel.
Ve maç bitiyor.
Dakika bitti diyor. Ve
Maçın sonucu Sporting Lizbon dört Beşiktaş.
Lizbon'da da
Dur dur maçın sonucu Sporting Lizbon dört Beşiktaş beş. Mükemmel bir galibiyet. Adamlar beş attık kendi sahalarında. Uf, adamları nasıl beş attık ama kendi sahalarında. Demek isterdim aga ben.
kısa bir ara için izninizi rica ediyorum.
Adamlar dört sıfır yendi ya. dört nedir ama? Ne? Penaltı tüm işi bozdu. Ne güzel berabere gidiyordu ama. Hakemler bizden ne istiyor ya? Lig, Şampiyonlar Ligi falan hepsi öyle. Neyse maç sonu yorumlarım. Yani. Arkadaşlar şimdi maç sonu yorumlarım. Biz bir şey yapmadık ki. Bir iki üç tane pozisyon ya, onları da kaçırdık. Sporting geldi çok. Sporting çok geldi. Sporting Dortmund'la ikincilik için yarışıyor. Dortmund da Ajax'a yenildi kendi sahasında. Bakalım ne olacak. Beşiktaş bir puan alsa güzel olur. En azından sıfır çekmeyelim. Fener gibi. Fener sıfır çekmişti. Evet. Neyse. Sporting iyiydi. Sporting çok iyiydi. Adamlar geldi iki üç tane attılar. dört tane attılar adamlar ya. Neyse, neyse arkadaşlar. Bitti. Videoya like atıp abone olabilirsiniz. Bu video on like geldiği takdirde.
Gelecek. Yüzümü gösterdiğim tepki. Yüz, yüzü göstereceğim bir tane tepki. Bu video on like gelirse. Ona göre. Ben iki saat çektim. Tabii siz bir bak tabii siz on on beş dakika falan izliyorsunuz bu videoyu. Neyse, saat on sekizde ya da on dokuzda yayınlanacak bu video. dört Kasım'da görüşürüz ve bay bay. Video like atıp abone olabilirsiniz. Videolardan da abone olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.